Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu. Yay! Toplan!
Sakın o meleğin adını ağzına alma. Ah Rafaela.
Geri çekil.
Kan ve şiddet beni cezbediyor.
İlk kan.
Ah!
Düşman katledildi. Bağlantı kesiliyor.
Yaptıklarım yolunu kaybeden bütün ruhlar için. Ha! Gaddar rahipler, hepiniz öfkemi tadacaksınız. Bir zamanlar merhamet dolu kalbim şimdi öfkeyle yanıp tutuşuyor.
Takım arkadaşın katledildi. Tamam. Geri çekil.
Herkes ölümü tadacak. <laughs> Ben hariç. Düşen melek ben olmasaydım, korkarım ki yerimi Rafael alırdı. İster insan, ister iblis olsun, herkes yargılanacak. Yargının ta kendisiyim.
Bir düşmanı katlettin.
Bu dünyada zayıflara yer yok.
Takım arkadaşın katledildi.
Göster kendini, seni aşağılık yaratık.
Takım arkadaşın katledildi.
Karanlıktan var olan dünya yine karanlıkla bitecek.
Düşman kaplumbağayı katletti. Harika oyun.
Desteğe ihtiyacım var.
Kalbimdeki gölge çukurdan çok daha derin.
Geri çekil.
Kitabımda merhamete artık ya...
Toplan.
Bir zamanlar merhamet dolu kalbim şimdi öfkeyle yanıp tutuşuyor. Sakın o meleğin adını ağzına alma. Ah Rafaela.
Takım arkadaşın katledildi. Saldır!
Kalbimdeki gölge çukurdan çok daha derin.
Saldır!
Düşen melek ben olmasaydım korkarım ki yerimi Rafaela alırdı.
Geri çekil. Geri çekil. Düşman katledildi. Düşman katledildi. Saldır!
İster insan, ister iblis olsun, herkes yargılanacak.
Takım arkadaşın katledildi. Saldır! Harika oyun.
Bu dünyada zayıflara yer yok.
Kaplumbağaya saldır. Takım arkadaşın katledildi.
Kan ve şiddet benim.
Geri çekil.
Yargının ta kendisiyim.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Kitabımda merhamete artık yer yok.
Takım arkadaşın katledildi.
Herkes ölümü tadacak.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Ben hariç.
Düşman katledildi. Saldır!
Karanlıktan var olan dünya yine karanlıkla bitecek.
Geri çekil.
Gaddar rahipler, hepiniz öfkemi tadacaksınız. Ya.
Bir düşmanı katlettin. Düşman katledildi.
Göster kendini, seni aşağılık yaratık.
Takımın bir kule yıktı. Bir kuleyi yıktın. Düşman katledildi. Seri katil. Saldır. Geri çekil. Buraya kadar.
Kaos devam etmeli.
Düşman katledildi. Saldır. Takımın bir kule yıktı.
Düşen melek ben olmasaydım korkarım ki yerimi Rafael alırdı.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın bir kule yıktı. Seri katil. Geri çekil. Bir düşmanı katlettin. Düşman seri katile bağladı.
Öfkem böyle bitmeyecek.
Geri çekil.
Göster kendini, seni aşağılık yaratık.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Düşman kana doymuyor. Buraya kadar. Kana susamış. Takımın bir kule yıktı.
Kan ve şiddet beni cezbediyor. Herkes ölümü tadacak. <laughs> Ben hariç.
Saldır! Durdurulamıyor.
Sakın o meleğin adını ağzına alma. Ah Rafaela.
Saldır! Bir kuleyi yıktın. Buraya kadar. Buraya kadar. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
İster insan, ister iblis olsun. Herkes yargılanacak.
Düşman lordu katletti. Bir düşmanı katlettin. İki de iki. Üçte üç. Kuleniz yıkıldı. Saldır!
Kalbimdeki gölge çukurdan çok daha derin.
Saldır! Kuleniz saldırı altında. Buraya kadar.
Kaos devam etmeli.
Geri çekil. Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi. Geri çekil. Geri çekil. Kuleniz yıkıldı.
Bu dünyada zayıflara yer yok.
Geri çekil. Düşman katledildi. Kuleniz saldırı altında. Düşman katledildi. Kuleniz yıkıldı. Kuleniz saldırı altında.
Katil.
Bir zamanlar merhamet kalbim şimdi öfkeyle yanıp tutuşuyor.
Saldır. Düşman kuleniz yıkıldı. Saldır. Anlaşıldı.
Gaddar rahipler, hepiniz öfkemi tadacaksınız.
Koridorları temizle.
Yargının ta kendisiyim.
Saldır! Buraya kadar. Bir düşmanı katlettin. Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Düşman Geri çekildi. Bir düşmanı katlettin. Düşman katledildi. Saldır! Düşman katledildi.
Yaptıklarım yolunu kaybeden bütün ruhlar için.
Saldır! Katledildin.
Öfkem böyle bitmeyecek.
Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Seri katil. Düşman katledildi. İki de iki. Lord'a saldır.
Kitabımda merhamete artık yer yok.
Lord'a saldır. Seri katil. Kuleniz yıkıldı. Düşman lordu katledildi. İki de iki. Rakip katledildi.
Düşen melek ben olmasaydım korkarım ki yerimi Rafael alırdı.
Saldır!
Kan ve şiddet beni cezbediyor.
Buraya kadar. Saldır! Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi.
İster insan, ister iblis
Bir düşmanı katlettin. Düşman seri katile bağladı. İkide iki. Saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Sakın o meleğin adını ağzına alma. Ah Rafaela.
Üstünüz saldırı altında.
Gaddar rahipler, hepiniz öfkemi tadacaksınız.
Kana susamış. Buraya kadar. Seri katil. Buraya kadar. Düşman ikide iki attı. ikide iki. Saldır. Durdurulamıyor. Koridorları temizle.
Kalbimdeki gölge çukurdan çok daha derin.
Takımın bir kule yıktı. Ezip geçti.
Herkes ölümü tadacak.
Rakip katledildi.
Ben hariç. Göster kendini, seni aşağılık yaratık. Kitabımda merhamete artık yer yok.
Saldır.
Yaptıklarım yolunu kaybeden bütün ruhlar için.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Rakipsiz. Düşman katledildi. İkide iki. Üçte üç. Rakip katledildi. Yay! Zafer!